Arkadaşlar çok saçma bir oyun gibi bir şey oynuyoruz. Üç taş oynuyoruz ama bu sefer nereye koyacağımızı karakterlerimiz söyleyecek. Benimki domuz adam, babamınki de Steve. Çok saçma değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse arkadaşlar bakın. <laughs> Evet. İlk sen mi başla ben mi başla?
Fark etmez.
Taş kağıt makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa.
Ben yendim. Domuzcuk, domuz adamcığım. Nereye koy gideceksin? Hem şuraya koy. Hem şöyle şuraya istiyorum.
Anlaşıldı, tamam.
Tamam, koyayım şimdi. De bozuldu taşlarımız. Evet. Domuz adamımızın Steve.
Steve. Şimdi ben de Steve'le bir hamle yapıyorum.
Hadi bakalım Steve.
Buraya koyuyorum.
Oraya mı koymak istedin? Evet. Şimdi yine domuz adama soralım. Domuz adam. Efendim Rüzgar. Şimdi yine ne hamle sen de nereye koyuyorsun? Şuraya. Tamam. Şöyle koyalım domuz adamın dediği yere. Evet. Tahtamızın da hemen üzerine koyalım.
O zaman ben de buraya koyuyorum.
Niye oraya koydun ki?
Senin üç taşını engellemek için.
Senin de boşu boşuna bu taşın sıkıştı.
Sıra sizde. Üçüncü taşınızı nereye koyacaksınız?
Benim taşlarım tükendi ki üç taşımı da kullandım. Ha yok, bunu kullanmadım.
Üçüncüyü kullanacaksın işte.
Kerem o bilgisayara basın da açılsın, şarjı yoksa şeyini takın.
Yok var, taktım ben. Yarım saat sabahtan beri doluyor, patlayacak. Evet. Hamlesini düşünüyor baba. Hmm. Arkadaşlar yorumlara yazın, çok takıldım. Nereye koymalıyım sence? Evet arkadaşlar yazın ya. Bu taşı nereye koymak istiyorsun domuz adam? Şuraya. Tamamdır, koydum. Hadi Steve, sıra sende.
O zaman şimdiden sana geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Neden?
Taşımı buraya koyuyorum ve seni kilitliyorum.
Evet.
Ha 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 ha.
Buyurun, sıra sizde.
Kitlediğimi mi kilitlendiğimi mi düşündün?
Aa, yanlış hamle yapmışım.
Ha ha ha! Domuz adam yenecek.
Tı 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 tı.
Alamazsın tacını geri.
Taşımı geri alamam. Evet, galiba bu oyunun galibi Rüzgar sayın seyirciler.
Ve dıttırı dıttırı dıt. Domuz adam kazandın. Dinin dinin. Dur halay çektireceğim. Halay çektirteceğim domuz adama. Evet. Ha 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 he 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 hey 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 Steve, sen de katılsana. He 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 de hey he hey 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 he de hey he he dır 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 dır. Tosbalama gücü!
Böyle kaçarım işte. Gel buraya, gel buraya. Gel savaşalım. Al sana, al sana, al sana.
Aa! Aa, Süpermen gücü! Arkadaşlar, süper mega güç!
Allah, uçtuk galiba, yerlerde süründük.
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bay bay.